Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün karşınızda arkadaşlarımla Roblox oynayacağız. Şimdi bu oyunda ee, kalem toplamamız lazım galiba. Çünkü e, e, Cihan, Sultan Cihan bana öyle anlattı. Hadi ne yapacağız? Ne yapacağız Sultan Cihan? Hadi gidelim.
E şimdi bu oyunda kalemleri toplayacağız. E, herkes kalemlerini bana söyleyebilir mi?
Ben orada bir tane kalem gördüm. Evet, burada.
Kanka şimdi onu al.
Aldım.
Kanka şimdi altta kalem var ya, orada kaç tane kalem olduğunu, kaleminiz olduğu yazıyor.
Hmm.
Benim yetmiş sekiz tane kalemim var.
Ben bundan nasıl kurtulacağım peki?
Gel şimdi beni takip edebilir misiniz?
Ha bununla. Tamam geliyorum.
Beni takip
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Ha burada burada. Gel. Lan Ömer düştü.
Allah Ömer'i kurtarayım derken ben de.
Şurada merdiven var. Buradan çıksaydın ya.
Ömer Çimen gel.
Ömer Çimen yüzüyor. Burası mı? Evet.
Ömer Çimen niye hiç sesin çıkmıyor? Öldün mü?
Ömer'i Ömer.
Aa, Ömer'in bağlantısı kesildi. Sanırım o ses çıkartamayacak.
Yok lan gelin lan gelin.
Yo. Ha geldim.
Dur, beni,
Oğlum kayan var burada.
Kalem?
beni takip edin.
Kayan var. Siyah kayan var.
Hani?
Beni takip edin.
Oha bu kalem.
Takip et bak.
La sen bunu nasıl buldun?
O kanka çok kolay.
Burada da var.
Alır mısın?
Şurada da var.
Arkadaşlar birazdan onları çok gizli bir yere götüreceğim.
Bakın burada.
Kanka.
Berat burada da var.
Kanka ben bir yere ge- geldim yanlışlıkla.
Ya denizin altında, köprünün altında bir yer daha var.
Ne?
O, o da ninja kaplumbağayı bulacak.
Kanka. Kanka Berat sen neredesin?
Geliyorum.
Gel. Ben şimdi size kalemleri göstereceğim. Şeker yedim.
Berat, Berat gel gel. Sen bir şey göstereceğim. Denizin oraya gel.
Buldum buldum sizi. Denize giriyorum.
Berat denizin oraya gel.
Girdim, geldim.
Denizin oraya gel. Bak hem şurada var, bir tane şurada var. Şurada. Berat burada var.
Bak burada zaten ben buradaki kalemleri aldım.
Berat. Gelsene. Oradan git. Orada kayanlar var.
Tamam kanka gelin, ben geçiyorum özel yerden.
Berat oraya gitti.
Üste çıkın bir üste çıkın.
Yeşil.
Üste çıkın.
Bak orada yeşil kayan var. Berat, Berat. Berat gel gel. Burada var.
Gel bir de burada var.
Tamam.
Berat gel.
Ee, başladığımız yere geliyorum.
Burada bak yeşil tane var. <clears throat> O ev değil, o ev değil. Bir tane daha var yeşil yerde.
Berat, Berat.
Yeşil yer var.
Lütfen beni bir takip edebilir misiniz?
Siz yerin... Tamam geliyorum.
Berat bir, bir gel, bir gel.
Kayıttayım.
Sana bir kayan daha göstereceğim. Çok gizli.
Neresin?
Ben,
Peki.
Gel burada var.
ya ben, ben, ben
Cihan burada.
Gel.
oradan,
Gel bak, gir içeri.
Giriyorum içeri. Giriyorum.
oranın içine girin.
Bak, bak burada var. Bak burada var. Şurada var.
Oha o nasıl oraya girmiş? Peki ya niye alamıyorum?
Ne bileyim. Almış olamayasın.
Yo almadım.
Üstünde birkaç çeşit var.
Aa, dur aldım aldım pardon.
Ama
Görkem bana aldırttı.
ama lütfen beni takip edin.
Onları almadım. Gö tamam gidelim şeyin yanına. Sultan Cihan'ın. Ömer.
Size kalem göstereceğim. Herkes bana kalemlerini söyleyebilir mi?
Kanka neredesin?
yirmi altı. yirmi altı bu değil.
Buradayım.
Ben buradasın.
Ömer Çimen'in Ömer Çimen'in yirmi altı kalemi var.
yirmi altı.
Berat senin kaç kalemin var?
Nasıl gö gö göreceğim?
Kayan simgesi var ya, mor bir tane.
Kanka
Evet tıkla.
Mor kayan var.
Ha on iki
Ona bak.
evet.
on iki var. Kanka diğerlerini de bulalım.
Benim de benim yetmiş
Eh, gel gel Berat Berat. Berat gel şuna bas. Berat şuna bas. Kardan adam. Kayan.
Aa, Allah razı olsun.
beni takip edin.
on üç oldu.
Beni takip edin. Lütfen beni takip
Ya burada da var. Gel burada da var. Evde de var.
beni, beni takip edebilir misiniz?
Berat şu eve
Gizli kalemi göster.
Tamam.
girer misin?
Ömer Çimen'in Ömer Çimen'in kalemini alalım.
Bak şu evde halı kayan var. Halı kayan var.
Hani?
Bak buraya.
Şuraya basacağım. Halı kayan var.
Kanka bak buraya girin. Buraya girin.
Neyse burada değil herhalde. Girdik. Adamla kol var.
E, bak burada bir, bizi bir yere sınıyoruz.
Ay.
Bir gelin size bir kalem göstereceğim.
Kanka kalem yok.
Kanka bu evde değil, bu evde değil herhalde. Unuttum.
Kanka size bir kalem göstereceğim.
Bilmiyorum.
Lütfen beni bir takip edebilir misiniz?
Tamam hadi Sultan Cihan'ı takip edelim. Sultan Cihan ben seni takip ediyorum.
Kanka burada bir şey var.
Berat gel. Gel.
Geliyor.
Ben, ben bir tane butona bastım da. Aa ben bunu bilmiyordum.
Allah.
Lan.
Sultan aşağı düştü.
Berat beni bekle lütfen düşme.
Allah.
Nasıl?
Beyaz beyaz yerden gelecekti.
Berat gel.
Neredesin?
Berat. Bak şurada.
Ha oradasın oradasın. Gel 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 gel.
Beyaz beyaz gel. Gel. Burada kek var. Kek var.
Tamam Sultan Cihan'ın dediğini yapacağız şu anda.
Gelin gelin. Şeker yer var ya oraya gel.
Tamam da ilk önce bir Sultan Cihan'ın istediğini
Kurabiye var.
Kanka bak burada kalem var.
yapalım.
Kanka bak sana burada bir tane kalem göstereyim. Burada bir tane kalem var.
Anam.
Oha.
Al bunu.
A niye alamıyorum peki?
Oturuyorum. Ben hiç çocuğuma denk geldim.
Kanka o zaman o kalemi almışsın demek.
Doğru.
Gel. Beni takip et.
Oğlum neredesiniz?
Karlı bölgeye gel.
Ama
Yok şekerdeyiz, şeker.
orada bir tane kurabiye var. Kurabiye var.
Kanka buradan atlayarak geç.
Beyaz evin içinde kurabiye var.
Atladım.
Gel. E Berat şu an beni takip ediyor. Mert'in bu arada sen neredesin?
Ama
Aşağıdayım. Öbür dünyadayım.
evin içinde ne var?
Ee,
Aha.
orada bir şey yok Berat. Tamam. Aha.
Aldım.
Ben, ben, ben bunu, ben bunu almıştım değil mi?
Koş. Koş.
Gel şimdi Berat, beni takip et. Beni takip et. Şuradan çık çık. Buraya atla.
Adım adım diken var.
Neredesin? Ha oradasın.
Gel.
Kanka benim bir pek parkur yeteneğim yok.
Gel gel. Hop şurada anam.
Atladım.
Ben, ben parkurcuyum.
Kanka neredesin?
Yok.
Gel kanka. Kanka buradan gel.
Ha buradasın.
Buradan gel. Buraya çık.
Lan şeker var.
Kanka buraya çık. Çıktın mı? Gel buradan kayalım.
Evet çıktım.
Kay. Buradan kay. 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 Kay.
Wow.
Orada bir tane kalemle karşılaştık.
Wow. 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 Allah.
Kalemi gördünüz mü?
Evet bu ne taş kalem.
Kayboldu.
Nedir? Karda adam aldık.
Bak burada bir tane kalem var.
Tablet dondu. <laughs> sekiz kanka.
Ben çıkıyorum. Bak ben geri çıktım kaydıraktan.
dört dakika sonra. Neredesin Legend?
Ben kaydıraktan geri çıktım.
Gelin, gelin.
Dur aşağı atlayın, aşağı atlayın.
Ben aşağıdayım.
Ben kalem göstereceğim.
Ya ben yine kayıyorum.
Gel.
Gelin beni takip edin.
Evet.
Dur.
Çıkamadım.
Ya, bu oyunda şu an
E kanka biz senin gibi pro oynamıyoruz ki.
Ben proyum.
ama parkurda çok iyi.
Hı? Bomba koymuş. Butona bastım, bomba çıktı.
Kanka çıkamıyorum.
Tamam. O zaman şuraya git. Ömer sen neredesin?
Ben bombaya bastım, uçtum. Uçarken de bir kayan karşılaştım.
Kanka neredesin?
Beyaz burada bak. Şuna bak, şuna bak.
Beni takip edin.
Beyaz şuna bak.
Hayır, orada bombaya o bomba.
Kaya.
Hayır basmayacağım.
Kaya, kaya.
Bomba bomba bomba.
Kaya. Bas. Uçarken kaya veriyor gerçekten.
Bir şey olmadı.
Üstüne tıkla tıkla yine. Tıkla şuraya. Tıkla yine tıkla.
Sıkıyorum. Allah dua ekber.
Kaya verdi, gördün mü? Bomba kalemi.
Kanka ben Kanka ben uçtum he.
Kanka siz neredesiniz?
Evet ama kaya uçarken kayan verdi mi?
Şeyi gördüm. Ömer'i gördüm. Korkunç evin yanından geçti.
Ama beni gör.
Aklıma.
Ömer sen burada dur, burada dur. Lütfen burada dur. Lütfen bir, biraz beni bir takip edin.
Bana Bana
Size bir kalem göstereceğim.
Sizi buldum. Bekleyin beni.
Gel.
Geldim.
Kanka dur. Beni takip edin. Buradan böyle.
Beyaz koşma tuşuna bas. Koşma tuşuna basarsan daha hızlı gidersin.
Koşma tuşu yok ki.
Kanka gel. Berat, Berat gel.
Hani kendi koşan adam var ya. Koşan adam. Ona basarsan daha hızlı gidersin. Koşan adama.
Buraya mı gireceğiz?
Evet buraya gel. Buradan çık çık çık. Çık. Çık buradan.
Çıktı.
Bak burada kalem var.
O ölmüş.
Burada, burada kalem var.
Allah'ı aldım. Aldım. Ters kalem.
Bak. Bak. Dur şurada bir buton var gördüm.
Hoppa.
Şu butona bak.
Ben bastım, ben bastım. Ben bastım.
Gelin. Geldiniz mi? Tamam. Burada bir tane kalem vardı.
Neredesin? He, budur.
Videoda kapat.
Burada
Videoda kapat.
aşağı iniyor.
Hı.
Orada I D'ni yazmanız.
Gel gel gel. Gel gel. Ömer.
Aa, tuvalette bir tane var, pembe var. Tuvalette pembe bir tane kayan var.
Tamam oraya gidelim.
Banyoda kayan var. Berat gel.
Geldim.
Aa, burada bir tane evet.
Banyoda kayan var.
Banyo yapan bir kalem.
Geliyor.
Ben bunu aldım.
Bakmayın, bakmayın. Yerken arkanızı Gidi. Ayıp.
Peki. Tamam çıkıyorum.
Anladın mı?
Gelin şimdi beni takip. Ama Ömer Sinan sen beni takip etmiyorsun ki.
E diyorum ki hadi.
Hadi.
Gel.
Roket takmış. Ya Sultancan roket takmışsın ama uçamıyorsun.
Kanka. Kanka. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.